Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber koronavirüs TikTok videolarını izleyeceğiz. O zaman hadi başlayalım. Öncelikle like atın ve abone olun. Tamam başlayalım ya, çok uzattık.
Ya bir kendine gel ya. Allah Allah. Dert ettiğin şeye bak ya.
Ondan sonra var ya yani. Ne kaçmıyorlar diyor.
Merhaba. Koronavirüsü Türkiye'de ne düşünüyorsunuz?
Virüsü dahil olması. Şey getirince.
Hak ettik. Zaten finale kadar iyi yarışmıştık. Onca ülkenin arasında birinci olmak güzel tabii. Ama en sonunda bizde de korona çıkmış duyduk. Umarım hak edene çıkmıştır.
Siz nasıl önlemler alıyorsunuz?
Vallahi ben pek önlem almıyorum. Bana bulaşacağını düşünmüyorum. Mesela önlem için otobüslerde direklere tutunmayın diyor. Ben zaten tutunamıyorum. Boyum kısa. Sevdiklerinizden uzak durun diyorlar. Benim sevdiklerim hiç yakın olmadı zaten. Yani bu virüs kısaları ve yalnızları etkilemez.
Evet benim.
Ama erkek kardeşim evdeki bilgisayarlara antivirüs programı kurmuş. Ailecek öyle korunuyoruz. Bazıları çok korkmuş.
<laughs> Yani.
Gelirken yolda gördüm bir abi çelik yelek giymiş. Abi dedim sen ne yapıyorsun böyle? Korona ile savaştayız diyor. Adam koronayı ülke zannetmiş. İnsanlar çıldırmış. Adana'da biri otobüste öksürdü diye adama silah çekmişler. Adam virüsten ölmeyecekse bile dayaktan ölecek.
Neyse oldu ya.
Siz maske takmıyor musunuz?
Vallahi maskem hazır ama sevmediğim insanları görünce takıyorum. Beni tanımasınlar diye.
Peki virüse söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Var. Korona, bak dalgana koçum. Manyak olursun.
Kesin yerinden çıkamıyor. Gerçekten o yani yani bir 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 olması gerekiyordu. Yani gerçekten.
Çıkın dışarı. Çıkın dışarı. Geberin hepiniz. Hepiniz geberin. Fazlalığınız gebersin. Defolun geberin. Çıkın dışarı.
Ne diyor oğlum bu?
Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok. Halimi sor galiba zor. Sarmadı sanırım bu boktan yok. Hevesim yok ama derdim.
Evet, bakar mısınız? Buraya kolonya getirebilir misiniz lütfen? Kolonya alabilir miyim buraya kolonya?
Sen niye durmadın lan? Hiç. Küçük bir işim vardı. Mekana gidiyorum. Polisi görünce demiyorum da. Ne alakası var ya, Allah Allah. Benim kaçacak neyim var? Sen düşün. Kaçacak bir şeyim yok diyorsun öyle mi Salih?
Bir arak ver, bir şarap ver, lan bir meze
Ya Allah Allah, videoda olduğunu unuttum lan bir an. Lan lan ya. <laughs> Oradan da.
Achoo! Achoo!
Açık.
Achoo! Achoo!
Lan.
Hachi! Apçi! Apşik! Hachi! Achi!
Evet. Buna da yasak. Buna da yasak. Bu da on dokuz yaşında. on sekiz, on yedi, evet on beş, bu da on altı. Aa, bu da on altı, bu da yirmi yaşında. Evde kal. Sen de evde.
Evde kal. Evde kal.
Anne, al şu parayı, iki ekmek al gel.
Bak şu terbiyesize. Sen varken ben mi gideceğim?
Vallahi yüz elli beşi ararım. Küçük çocukları dışarı gönderiyor diye.
Alo polis imdat, tüm duygularım firar. Üstümüze koşuyorlar ellerinde silah. Koynumuzda yılan, gel hangisine inan.
Bunu nereden anlayayım?
Polis olduğunu nereden anlayayım?
Açarsanız göstereceğim.
Adam çok mantıklı. Ee, kapıyı diyelim açtım ben diyelim ama sizin polis olmadığınızı anladım. O zaman ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Halk olarak ne yapacağım?
Geri kapatırsınız.
Adam çok zeki.
Beni uğraştırmayın. Aranızda ateş olan var mı?
Var hocam, buyur.
Yüksek ateş olan var mı?
Tamam hocam, yüksek ateş.
Alın bunu karantinaya götürün.
Lan beyler merak etmeyin lan. Hepinizi tek tek keseceğim. Ellerimle size mutluluğu yaşatacağım.
Peki.
Her kişi başı iki yüz T L alıyorum.
Ne yapıyorsun kardeşim? Prostat ameliyatı mı yapıyorsun iki yüz liraya? Hayırdır ya? iki yüz liraya tıraş mı olur ya?
Biz burada merdiven altı berberciliği yapıyoruz. Neden? Para için değil. Biz hizmetin peşindeyiz. Hadi sırayla gelin. Can abim nasıl olsun istersin?
Uçur bizi baba ya. Götür bizi aya.
Abi tamam çıkmadık candan umut kesilmez de ama senin saçların da ruhunu teslim etmiş durumda lan. Yani benim en fazla yapabileceğim buradan bir imam çağırırım, ölmüş saçların için El Fatiha okuruz yani. Ne yapabilirim ki ben?
Kardeşim az bir şey toplasaydın ya.
Ya abi neyini toplayayım ki? Kafanda toplasan üç tane tüy var, onları toplasam bir kıl etmez ya.
Kardeşim ben gidiyorum.
Abi yüz T L mi alayım?
Ne kessin ne parası istiyorsun?
Abi berber dediğinin eli kadar dili de kıvrak olur. Kesmediysek nasihat da mı vermedik yani?
Al lan al. Al şu paranı.
Allah bereket versin. Sıradaki gelsin.
Neler oluyor hayatta?
Bir de şu gerçek rüya olsa olsa.
Sabah olup uyanınca
her şeyin aynı kalsa.
Bana bulaşmaz sanmıştım. Bir de baktım ki işte orada, orada.
Anladım ki çok yanılmışım. Beni arıyormuş oysa.
Onun sesi ta kendisi gene gelmiş demek. Sensiz diyor yaşanmıyor, virüs bu olsa gerek. <laughs>
Karanlıkta sokaklarda elimden geçecek.
Beni arıyor, beni soruyor. Hayırdır inşallah. Hey neler oluyor hayatta. Bir de şu gerçek rüya olsa olsa. Sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa.
Ne oluyor?
Hmm, demek maske taktın. Ama bu bana engel değil. Bu da ne?
Ellerimi yıkadım, limon kolonyasını da döktüm. Ulan korona, sen mi korsun bana, ben mi korum sana?
Ellerini yıkayıp maske takarak benden korunacağını mı sandın? Hepinizi bitireceğim.
Ben bitti demeden bitmez.
Bu da ne?
Evde canım sıkılıyor, evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor.
Nezle.
Evde canım sıkılıyor lan. Evde canım sıkılıyor.
Tamam, tamam.
Evde duramam. Evde durmak istemiyorum. Evde durmak istemiyorum.
Hangisine bulaşalım bunların?
Koronaya farkındalık için kankam Buse'ye meydan okuyorum.
Meydan okumanı kabul ediyorum kanka. Ben de popomla tuvalet kağıtlandıracağım.
Oo, korkudan elim ayağım titriyor şu an.
Ben şu götünde döndürene bulaşıyorum kardeşim. Sen öteki salağa bulaş. S A.
Korona! Korona geldi, korona! Abi Allah rızası için bana bulaşma. Bu tuvalet kağıdı sektiren salak sevgilisinden ayrılmış, yedi yirmi dört sigara içiyor, ben zaten pertim. Karantinadayız diye işten de çıkardılar.
Gel biraderim bana bulaş. Bu fakir üç gündür yemek yemiyor. Virüs de olsun bari bir şey girsin mideye.
Bu çocuk akciğer olsa bulaşırdın değil mi? Ama bu çocuk karaciğer. O yüzden ona bulaş.
Canım apandiste bulaş, apandiste.
Vallahi on gündür evdeyiz zaten, bana hiç bulaşmayın. Sıkıntıdan patlayacağım şimdi ha.
Bu IŞİD'li de iyice başımıza canlı bomba kesildi.
Nasıl organ şakası? Bum.
<coughs> Bak yine içiyor, görüyor musun? Garibanın yüzü gülür mü be?
Tamam Allah aşkına tamam. Dert dinlemekten ben korona alacağım şimdi. Allah belanızı versin.
Allahu Ekber. Şaka lan şaka.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Devamını izlemek istiyorsanız bir dakika. Hadi hop. Kanalımdan bulabilirsiniz. Ben kaçar, bay bay.